Ve dolayısıyla ne yapıyorum? Sevgiyi dışarıda arıyorum. Çünkü sevgiye ihtiyacım var. Veya değere ihtiyacım var. Hoşgörüye ihtiyacım, bir şeye ihtiyacım var. Ve başkalarında arıyorum onu. Biraz birisine böyle gördüm mü hemen peşine takılıyorum onu. Ve o sınırları da ben çiziyorum. Sınırları da ben belirliyorum. Diyorum ki işte birisi bana böyle davranırsa ben değerliyim. Böyle davranmazsa değersizim. Ve kendim belirliyorum o sınırı. Ve birisi öyle davranmadığında diyorum ki ben değersizim. Veya davrandığında ha bak ben değerliyim demek ki. Bunun da bir kalıpları var aslında. Ama sen buraya geldiğinde, yani kendine yaklaşmaya başladığında zaten onları hissetmeye başlıyorsun. O değer bende oluşmaya başlıyor. Ben zaten önce kendime o değeri veriyorum. Ben ondan sonra yaptığım her şeye o değeri vermeye başlıyorum. Yaptığım yemeğe de, yaptığım temizliğe de, dişimi de fırçalarken, yatağımı da toplarken, temizlik de yaparken, işimi de yaparken zaten o değeri oraya akıtmaya başlıyorum. Aynı zamanda sevgiyi de öyle. Aynı zamanda huzuru da öyle. Her şey öyle aslında yani. Ama burada değilsem hep onların arayışı içindeyim. O yüzden kayboluyoruz zaten. O yüzden kaybız yani.